Herkese merhabalar sevgili dostlar. İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla 13 Ağustos Pazar gününün yarışlarıyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evet, İzmir tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. İstanbul'da 10 koşul programla sizlerleyiz arkadaşlar. İzmir'de ise 9 koşu var. Tahminlerimizi verdik orası içinde. Evet arkadaşlar, abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olalım, teşekkürler butonundan destek olalım diyorum ve arkadaşlar başlıyorum tahminlere. 16 handikap 4 yukarı Araplar 1400 metre çim pist yarışı. İlk koşuda favorimiz Mili Bey 4 numara Vedat Abiş ile birlikte geçilmez diyorum ve tek olarak veriyorum arkadaşlar. 4 numara Mili Bey 5 yarış, son 5 yarış 4 galibiyet, muazzam bir performans. Bu yarışta da kazanması bekliyorum. Bu en iyi derece mevzusu burada Milli Bey için aldatıcı. Milli Bey kötü olduğu bir dönemde koştu bu yarışı. Yani bakın zaten 2022 yılından kalma bir derece. Bu mesafede koşmamış olması bu mesafede kazanmayacağı manasına da gelmiyor. Onu da söyleyeyim. Yani burada son dönemde çok formda gelen bir safkan olduğu için ben bu yarışı rahat rahat alacağını düşünüyorum arkadaşlar. 4 numara Milli Bey bu yarışı kazanır diyorum. Tek olarak veriyorum ilk ayak olmasına rağmen. İkincilik için bir aday vereyim. Sıralı ikili yaparsınız belki. Yani burada Mehmet Kaya ile Gürboğa benim ikincilik için adayımdır. 6 numara 4 arkası 6 yapabilirsiniz. Ama belki Sülo Tercan'ı tutanlar varsa belki 3, 4 arkası 5 de yapabilirsiniz. Bunlar seçenekler diyebilirim. İkinci koşuya geldik. Meydan 3 yaşlı Araplar 1500 sentetik pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz 12 adet safkan bulunmakta. Evet, bu koşu için ilk tercihimiz arkadaşlar Ekürler Vedat Abiş'le Suzi Amca 7 numara. Ayben İzim'le Ekürü start alıyor. Onda da Ali Şenbahar olacak apranti. Daha sonra 1 numara Bahçe Derebeyi Özcan Yıldırım'la start alıyor. Hemen ardından Halis Karataş'la ki kendi safkanı biliyor İsfahan 3 numarayı önereceğim. Daha sonra arkadaşlar bu koşuda şans bulabileceğini düşündüğüm bir diğer safkan Ayan Kurşun'la Mahmut Usta 4 numarayı da yazmanızı önereceğim arkadaşlar sizlere. Tabi burada yazmadığımız iki tane safkan var. Çok, çok yürekli 2 numara ve 6 numara Sezginer. Bu iki atı yazmayarak biraz risk alıyoruz ama yani o kadar da olsun diyorum artık risk. Yani istiyorsanız tabii ki yazın, risk almayın ama bu atları yazmadan da kupon yapılabilir en nihayetinde. Yani yaptığımız oyun 7, 1 arkadaşlar. Daha sonra burada 3 numara ve 4 numara diyoruz. Ama 2 ve 6'nın da burada potansiyel olduğunu bilin derim. Üçüncü koşu şart 5 3 yaşlı İngilizler 1600 metre çim pist yarışı arkadaşlar. 6 safkan start alıyor. Bu koşu için favori göstereceğim safkan 4 numara Asian Blue. Sürpriz bir favori farkındayım ama benim için bu koşuda favoridir, onu söyleyeyim. İkinci at olarak Prince of Darkness 3 numara Mehmet Kaya ile birlikte ciddi bir at arkadaşlar. Temkinli olup bu ismi yazarsınız.
Ondan sonra 2 numara Gracios Senior ve 1 numara Talha Paşa'yı da ilave edip 4 ata kadar çıkabilirsiniz. Yani 4-3-2-1 şeklinde bir sıralama veriyorum. Burada handikap puanlarının tersine bir sıralama yaptım ben ama yani bence bu şekilde olma ihtimali daha yüksek gibi gözüküyor. Evet. Geçelim 4. koşuya. Şart 2, 2 yaşlı İngilizler 1400 metre çim pist yarışı. 5 safkan. Yani 5 safkanlı bir yarış ama böyle bir koşuda artık ne desek bilemiyorum. 1 numara Grande Opus çok favori gözüküyor. Baya baya favori gözüküyor. Yani gelmeme ihtimali çok düşük. İlk altılıda ilk ayakta da tekimiz var ama burası da tek. 1 numara Grande Opus arkadaşlar tek veriyoruz çok net bir şekilde. Yani 4 yarış koşmuş, yarış tecrübesi deseniz var. Bir beşincilik, bir birincilik, bir üçüncülük, bir dördüncülük, tabeladan hiç çıkmamış. Galibiyet elde etmiş olan tek safkan yarış içerisinde. Haliyle 1 numara Grande Opus bizim için burada tek. 5. koşu Kemal Karamehmet koşusu, kısa vade 8, 3 yukarı İngilizler 1900 metre çim pist yarışı olacak arkadaşlar. 8 safkan start alıyor. Bu koşu için favori göstereceğim safkan Hışman Çizik'le Zafer Ateşi 3 numara arkadaşlar. Fakat burada tek bırakmayacağım bu atı. Ya şimdi Zafer Ateşi çok kaliteli bir at. Her yarışı kazanma potansiyeli var. Ama gördüğünüz gibi o da her yarışı kazanamıyor. Yani kazanmaya çok yakın bir isim ama kazanamayacağı yarışlar da oluyor. Onun için burada temkinli olup 4 numara Subutay ile devam etmek istiyorum. Ve daha sonra 1 numara Anadolu Şahini diyeceğim. Bu atları kesinlikle ilave edin. İsteyen Çikisan'ı da yazsın. 2 numara ve Luminescence 7 numara, bilemiyorum burada ne yapacaktır. Birazcık zor gibi gözüküyor şansı ama yine de iyi bir safkan olduğunu biliyoruz. Yine keza Demirkurt, Oklahoma gayet iyi bir grup var. Bright Hope. Bright Hope da belki denenebilir arkadaşlar. Ama benim tercihim şu şekilde. Ben size sıralama vereyim. 5 tane at sıralayayım. Siz istediğiniz kadarını yazın, öyle söyleyeyim. 3, 4, 1, 2, 5 arkadaşlar, sıralamayı böyle tutuyorum. Yani ondan sonra artık bu 5 atın hepsini mi yazarsınız yoksa 3 tane mi yazarsınız, 4 tane mi yazarsınız, sizin kupon tercihinize kalmış arkadaşlar. Biliyorsunuz 2 tane tekimiz var ilk altılı için söylüyorum ama ikinci altılı için tabii ki burada birazcık daha hani temkinli davranıp daha fazla at yazmaktan ziyade daha az at da yazabilirsiniz. 3 atla vesaire birazcık daha risk alıp geçebilirsiniz diye belirtmek istiyorum burayı. Evet, 6. koşuya geldim. Maiden 3 yaş Araplar 1500 sentetik pist yarışı arkadaşlar. Mehmet Kaya ile başlıyorum. Alkanlı 2 numara diyorum. Daha sonra Kral Batur 6 numara Akın Sözen'le birlikte. Hemen ardından bu koşuda Ali Kaçmaz'la Ay Perisi 9 numara ve Bint El Rih 10 numara arkadaşlar tercihlerimizi oluşturacak. Daha başka at yazmak istiyorsanız da ilk kez start alacak olan bir isim Vedat Abiş'le Makalat'ım 7 numaralı safkanı da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani buradaki tercihimiz 2 numara. Daha sonrasında arkadaşlar burada 6 numara yine yazılacak Kral Batur. Ondan sonrası 9 numara, 10 numara ve isteyene 7 numara şeklinde 4 ya da 5 atlı bir oyun yapabilirsiniz.
7. koşuya geliyorum. Nedim Ökmen koşusu arkadaşlar. Grup 3 4 yukarı Araplar 1500 metre sentetik pist yarışı olacak. 8 safkan start oluyor arkadaşlar. Burada 8 gün evvel koşup kazanmış olan bir isim Kardeş Can dikkat çekiyor ve tabii Kum Bey 36 gün evvel koşup kazanan isim dikkat çekiyor. Bordo Mavi iki yarışları galibiyetle geliyor olmasıyla birlikte burada dikkat çekiyor. Ekürüler yine çok iyi bir taktik yarış koşabilecek durumdalar. Yani kıyasıya bir mücadele olabilecek bir yarış olabilir arkadaşlar. Fakat benim bir favorim ve tekim var. Onu çok net söyleyeyim. 7 numara Kumbey. Yani şu anda grup içerisinde çok iyi safkanlarla birlikte start alıyorlar. Fakat Kumbey bu yarışı kazanmaya en yakın gördüğüm isim konumunda diyebilirim arkadaşlar. Halis Karataş'la birlikte Kumbey'in kazanmasını bekliyorum bu yarışı. 7 numarayı tek olarak veriyorum sizlere. Bu kadar sert olmasına rağmen bu grupta tek olarak atmanızı önereceğim. Evet, 8. koşu Fatih Sultan Mehmet koşusuna geldik arkadaşlar. Grup 1 3 yukarı İngilizler 1600 metre çim pist yarışı. Bu koşuda da yine risk alacağız ve tek vereceğim. 2 numara Burgas diyeceğim arkadaşlar. Yani bu yarışlarda hem burada Burgas için hem de bir önceki koşuda Kumbey için çok ciddi rakipler var tabii ki ama Burgas'ta mesela 21 gün evvelki yarışta Asian Final 3. kaldı. Burgas kazandı mesela yani. Hani aynı şekilde burada da Burgas'ın kazanmasını bekliyorum. Burgas'ı burada Asian Final dışında kim zorlayabilir? Time to Shine'la Tractor olabilir. Fakat ben yine de Burgas'ın kazanacağı kanaatindeyim. Bu yüzden 2 numara Burgas'ı burada da tek olarak veriyorum arkadaşlar. Hep tek verdim. Tek vermeye de devam ediyorum. Yatarsak da Burgas'tan yatalım diyorum. Yani 2 numara Burgas'ı burada tercih olarak ediyorum yine arkadaşlar. Tek veriyorum. 9. koşu Doktor Ender Aydıner koşusu. Kısa vade 8 dişi 3 yukarı İngilizler 1200 metre çim pist yarışı. Arkadaşlar burada sizlere sıralama vereceğim fakat bayağı bir at yazmanız gerekir diye düşünüyorum. Tabii 8 at var, hani çok da o kadar da bayağı değil ama hani 8 ata kıyasla baktığımızda öyle söyleyeyim. 2 numara Princess Han, 4 numara Saetta, 1 numara Always Lucky, 7 numara Special One ve hemen ardından da Rose Queen uzun arasına rağmen 3 numarayı da burada yazalım diyorum arkadaşlar. Burayı kalabalık tutuyorum. Zaten 2 tane tek atabileceğimiz yarış vardı. Peş peşe verdik ki onu da çiftesini vereceğim. Videonun bitiminde çifteyi de vereceğim arkadaşlar. Unuttum. Onu yaparız şimdi. 10. koşuya gelelim. Meydan 3 yaş Araplar 1500 metre sentetik pist yarışı. 1 numara Yelbeğen Ekürisi Ozan Kaya ile birlikte favorimiz. Özcan Yıldırım'la Aktertay 3 numara arkadaşlar. İkinci at önerimiz. Mustafa Çiçek'le Gürsel Han 5 numarayla devam ediyorum. Hışman Çizik'le Ela Gülüm 9 numarayla devam ediyorum. Ercan Çankaya ile Soylubaş 12 numarayla devam ediyorum. Başka bir at yazmak isterseniz de burada serbest bırakıyorum. Neticede 2 tane tekimizin olduğu kupon.
Evet arkadaşlar, bu videoyu bu şekilde bitiriyoruz. 2 altılı içinde 2 tane tekimiz var. Aslında toplam 4 tane tekimiz var diyebiliriz. 8. koşuda 2 numara Burgas'ı tek verdik biliyorsunuz ki. 7. koşuda da 7 numara Kumbey'i tek verdik. 7. çifte 7 Kumbey arkası 2 Burgaz, 7 arkası 2 7. çifte arkadaşlar, hatırlatayım. 7. koşuda 7 numara Kumbey'i tek dedik arkadaşlar. Daha sonrasında ikinci altılı biliyorsunuz başlangıç ayağında burada risk almamıştık. Yani riskleri biraz daha diğer ayaklara aldık. 4. koşuda 1 numara Grande Opus'u tek verdik arkadaşlar. Ve onun haricinde biliyorsunuz ki bir diğer tekimizde ilk ayakta Mili Bey 4 numaraydı arkadaşlar. Baya güzel bir oyun oldu. İzmir videosu da yayındadır. Bu videoların devamı için bize destek olmayı unutmayın. Katıl üyesi olun. Teşekkürler butonundan destek verin ve abone olup videoyu beğenseniz de bizim için yeterli diyorum arkadaşlar. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.